Evet, yine Mustafa Yağcı tarafından yazılmış bir değişken değiştirme sorusu var. E, x kare eksi x eksi bir denklemi sağlayan pozitif sayıya altın oran deniyormuş ve e, bu sembol ile gösteriliyormuş. Burada e, bu denklemi sağladığı için aslında ben e, şu sembolle kafamı karıştırmama gerek yok. Bunu e, x olarak ifade edeyim ki daha rahatlık olsun yazma açısından. E, bir de buradan şunu görebilirim. En azından x karenin e, eksi x eksi biri karşıya attığımızda x artı bir olduğunu görüyorum. Bakıyorum x üzeri dört, x üzeri üç gibi e, ifadeler lazım bana. O zaman şu ifadenin karesini alalım. Yani x üzeri dördü elde edelim. Sağ tarafın x artı birin karesini alınca, yani şöyle yaptım, hem bunun hem de bunun karesini alıyorum. X üzeri dört, x kare artı iki x artı bir olarak e, elde edildi. Aynı şekilde e, madem şunu kullanalım tekrar. Buradan e, x karenin x artı bir olduğunu biliyorduk. E, x küpü bulmak için her iki tarafı x ile güzelce bir çarpalım. Yine x küp dediğimiz şey, e, x'i içeri dağıtırsam x kare artı x olacak. Evet, bunlar mevcut. Şimdi şunları e, şurada yerine koyuyorum. Birincisinden x kare artı iki x artı bir geldi. Eksi x küp var. Bu da eksi x kare eksi x demek. Ve şu kısımda da eksi x eksi üç var. Hemen toparlayalım. X kare eksi x kare ile birbirine güzelce götürdü. iki x şuradaki eksi iki x de yine birbirini götürürse artı bir eksi üç kadar basit bir sonuç. Yani eksi ikiyi elde ediyoruz. Gerçekten güzel, hoş bir soruydu. Ne yaptım? X karenin x artı bir olmasından x üzeri dört ile x üzeri üçü buldum. Sonrasında burada yerine koydum ve kafa karıştırmasın diye şu fi sembolünü x'e geriye dönüştürdüm.